Dondurmacı.
Merhaba, kolay gelsin.
Nereye gelsin? Su almam lazım.
Su mu? Ben dondurma istiyorum, var mı?
Ama bir şişe su almam lazım.
Ver o zaman. Orada vardır, altta vardır.
Altta yok.
Şurada yok mu? Sen bana bir çilekli dondurma yap da ben gideyim. Teşekkür ederim. Bir de su, küçük olsun. Hop. Teşekkür ederim. Çok güzel. Kaç para?
300.
Çok dedin abi ya. Biraz indirim yap.
İndirim mi? Tık tık yaptım.
Ne kadar oldu?
3.
3 mü? Ha 3, tamam, al 3. Al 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 al, tamam 3. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Görüşürüz, kendine iyi bak, bay bay.
Görüşürüz.
Oğlum yavaş kaç. Yetişemiyorum. Yavaş kaç. Nereye kaçıyorsun? Bak kaçma.
<laughs> Ay.
He? Yakalandın mı?
Yakalandım.
O zaman yenildin. Oğlum kaç kilosun oğlum sen ya? Allah. Kalkmıyorsun ki. Bir iki. Burada bırakayım mı? Çok ağırsın.
Bırakma.
Çok ağırsın ama. Ah.
Bırakma.
Of, kolum koptu. Sen, kaç kilosun sen ya?
2 kilo.
2 kilo mu? Hiç 2 kilo gibi durmuyorsun. Ah. Allah Allah.
Ben kim?
Kim?
Ben şok.
<laughs> Allah Allah.
Ben şok.
<laughs> Ha, sen şok. Sen <laughs> A101, tamam. Allah. Ah. Oğlum kalkmıyor. Yeter, yoruldum.
Yeter değil.
Yeter değil mi? Ama çok yoruldum. Ah. Tamam. Tamam, bitiriyorum burada, tamam.
Dondurmayı.
Aldım. Ver. Çilekli.
Aldım.
Tamam. Aldım. Hadi gel.
Geliyorum.
Hadi bakalım uç.
Uçuyorum.
1, 2, 3. Başla.
Elektrik mi geliyor? Tamam, çok dokunma.
Ama senin elinde elektrik.
Evet, bende elektrik var. Bende yok. Sen orada kaydığın için elektrik sürtünmeden kaynaklı oluşuyor.
Ben buradan
Oradan geçemezsin ki. Merdivenden çık. Düşersin. Dur dur dur. Hadi tuttum ben seni. Koş. Çık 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 çık. Çık yaramaz çocuk. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun dostum?
sallanıyorum.
Sallanıyorsun. Uçuyor musun?
Evet.
Uçuruyor mu?
Yok buradan arkadan buradan.
Arkadan, buradan olmuyor mu?
Olur.